Never making love again. There's too much pain inside my head. Feeling insecure, I don't know what for. You have to tell me, you have to tell me now. I'm a waste of time. I said I never lie, but then I come home with truth you don't wanna know. I was high on coke. I should have never cheated.
Evet, saçıma bakın, aslan yelesi gibi. Dün fotoğraf çekimi vardı ve saçımı spreylemedim. Ve durdu. O yüzden yıkanmadım sonrasında ve birazcık daha doğal duruyor şu an. Yani düştüler tabii de. Neyse. Evet, bu fotoğraf çekimini de atlattığımıza göre biraz konuşabiliriz. Gerçekten çok yorucu bir gündü benim için ama çok çok güzeldi yani. Gerçekten tüm anılarıma, tüm arkadaşlarıma şükrediyorum. Öyle bir şeydi hani. Herkesin fotoğrafını çektim kameramla, hepsine tek tek ayıklayıp atmak zordu, bayağı zordu. Ve hani çekerken de yoruldum çünkü hep ayaktaydım ama o kadar hani iyi ki diyorum ki iyi ki çekmişim, iyi ki hani hepsini bir sürü çekmişim ki illa içlerinden bir tanesinde hani memnun olmuş olsunlar. Herkese fotoğraf çekmek olsun, işte, onlar çektirirken izlemek olsun bilmem ne. Böyle herkesin hazırlanıp gitmesi o kadar hoşuma gitti ki. Biraz bu fotoğraf çekim günü telaşıyla derslerimi aksattım. Ama çok değil. İpin ucu çok kaçmadı. Onu da yarın düzeltmeye başlayacağım. Erken kalkacağım yarın. Ama gerçekten dünün videolarına bakıp duruyorum ve şu an hani editliyorum. Ya bilmiyorum, çok güzel de ağlayasım geliyor hani. Çünkü çok da bir şey kalmadı. Hani 4 ay çok ama değil de. Hani
'Cause now I wanna die. Commit suicide. You said that I'm addicted to pain. I guess you were right, I guess you were right, so right. Are you still in love? I ask you every night. Are you meant for me? 'Cause all you do is
There was a time when I worshipped the ground you walked On. There was a time when I'd cut off my ear for you. There was a time when I worshipped the towel you tried on. There was a time when I'd kill all my friends for you. You're the only one makes me wanna cry. You're the only one makes me wanna eat up inside. You're the only one makes me feel alive. You're the only one makes me wanna go home and curl up and die. Curl up and die. There was a time when there was only
Şimdi çikolatamı yiyeceğim. <laughs> Saçıma bakın.
you and no one.
Sonra AYT mat çalışacağım.
There was a time when I'd take to shack.
Yani <laughs> bıktım gerçekten ya.
You're the only one makes me wanna cry. You're the only one makes me wanna move to Versailles. You're the only one makes me feel alive. You're the only one makes me wanna go home and curl up and die. Curl up and die. Curl up and die.